Maltepe'de bir sitede minik bir kedinin sesi herkesi seferber etti. Düştüğü boşluktan kurtarılmak için üç gün üç gece bekledi. İtfaiye, AKUT, AFAD hepsi denedi ama düştüğü yer öylesine dardı ki birinin girmesi mümkün değildi. Ne uzatılan ipler ne de borular çare oldu. O kedi nasıl kurtarıldı biliyor musunuz? Bir kedi sesiyle.
Gel, gel kızım. Pis, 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 gel.
Denedi ama olmadı. Minik ayakları on beş metre derinliğindeki boşluktan çıkabilecek kadar güçlü değildi.
Buradan araya girmişler ve düşmüşler. Üç kedi vardı, ikisi ölmüştü zaten.
Duvarın arasından gelen sesi fark eden site sakinleri durumu hemen itfaiyeye haber verdi.
İki ayrı ekip geldiler. O kadar uzun, derinde bir kediyi kurtaracak aletimiz yok dediler.
Vazgeçmediler. Sağ kalan kediyi kurtarmak için bu sefer de AFAD'ı aradılar ama onların da elinden gelen bir şey olmadı. İş başa düştü ve apartman sakinleri kediyi kurtarmak için kolları sıvadı.
Pimaş boruları bulduk site yönetiminden. Onun üzerine bizim hobi keçelerimizle kapladık. Ayakları kaymasın diye, tırmanırsa diye.
Minik kediyi kurtarmak için seferber olan site sakinlerinin yüzü üçüncü günün sonunda güldü.
Allah'ım yarabbim, çok şükür. Ay bu kaçırma ya.
İşte bu sesle kurtarıldı minik Sütlaç. Kendisine YouTube'dan dinletilen kedi sesine kayıtsız kalamadı. Kurtarma yoluna tırmanmaya ikna oldu.
Komşumuz eğildi buradan. Pimaş burnun üstünden tıngır mıngır çıktı yukarı.
YouTube'daki o sesi açtıktan kaç dakika sonra kediyi kurtardınız?
Bir dakika sürmemiştir herhalde.
Sütlaç hemen veterinere götürüldü. Sağlık kontrolleri yapıldı. Ardından Sütlaç'ın sesini ilk duyan çocuklardan biri onu sahiplendi.
Şimdi kedimiz Sütlaç ailesiyle birlikte yazlığa tatile gitti. O yüzden size canlı canlı gösteremiyoruz.
Ama biz fotoğrafta ne kadar tatlı olduğunu görebiliyoruz.
Çok mutlu. Çok mutlu.